Arkadaşlar merhaba. on beş Mart iki bin yirmi iki KAP'ta paylaşılmış bazı şirketlere ait haberleri bu videoda özet şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İlk haber G S D Holding ile ilgili finansal duran varlık satışı haberi. Burada özet bilgi G S D Havacılık A Ş'deki paylarımızın satışı hakkında diye belirtilmiş. Haber detayı şöyle. Şirketimizin G S D Havacılık A Ş'de sahip olduğu sermayenin yüzde ellisini temsil eden on iki milyon beş yüz bin T L nominal tutarlı payların yüzde kırk dokuzunun M S Silosi'ye iki milyon yedi yüz on beş bin beş yüz seksen A B D doları ve yüzde birinin Hasan Cenk Özbay'a elli beş bin dört yüz yirmi A B D doları bedelle satışına ve konuya ilişkin sözleşme yapılmasına karar verilmiştir. Satış bedelleri on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde, yani bugün tahsil edilmiştir diye bir haber arkadaşlar. Diğer şirket haberi Lokman Hekim ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Burada da haber detayı şöyle. on beş sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde Lokman Hekim A Ş payları ile ilgili olarak on beş nokta yirmi sekiz ile on beş nokta kırk iki T L fiyat aralığından otuz yedi bin iki yüz yetmiş beş adet alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Geri alım programı çerçevesinde gerçekleştirilen işlemle birlikte Lokman Hekim A Ş sermayesindeki paylarımız on beş sıfır üç iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde iki nokta on altı sınırına ulaşmıştır. Burada da bir tablo paylaşılmış. Bugün alınan hisselerin adetleri ve fiyatları tabloda yazılmış. Dün de yine alım yapmıştı Lokman Hekim arkadaşlar. Tabloda onları da görebiliyorsunuz. Diğer şirket haberi V B T Yazılım ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi. Burada da haber şöyle. Şirketimiz V B T Yazılım A Ş Türkiye'de yerleşik sektöründe lider bir müşterimiz ile mainframe sunucuları yenileme satın alma sözleşmesi imzalamıştır. Mainframe sunucuları yenileme satın alma sözleşmesinin garanti süresi üç yıl olup toplam değeri dört buçuk milyon dolardır diye bir haber. Diğer şirket haberi Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret A Ş'nin özel durum açıklaması. Burada özet bilgi şirketimiz üretim kapasitesi artışı hakkında. Haber detayı şöyle. ellinci yıl üretim tesisimizin mevcut bin iki yüz ton günlük kapasitesine ek olarak günlük altı yüz ton kapasiteli üçüncü faz çalışması şirketimiz ürün çeşitliliği konusunda üretim esnekliği yaratabilmek amacıyla günlük altı yüz ton tek ünite yerine günlük üç yüz elli ton ve iki yüz elli ton iki ünite olarak revize edilmiş ve günlük üç yüz elli ton kapasiteli yeni üretim ünitesi on beş sıfır üç iki bin yirmi iki yani bugün itibariyle devreye alınmıştır. Tesisin günlük kapasitesi bin beş yüz elli tona yükselmiştir. Ayrıca halen çalışmalarını sürdürdüğümüz günlük iki yüz elli ton kapasiteli dördüncü üretim ünitemizin de iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreği içerisinde devreye alınması planlanmaktadır diye belirtilmiş arkadaşlar. Ulusoy Un ile ilgili böyle bir haber. Diğer şirket haberi Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin payların geri alınmasına ilişkin bildirimi. Burada da haber şöyle. yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yönetim kurulumuzun almış olduğu karar gereğince on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde yüz bin adet hisse alımı ağırlıklı ortalama iki nokta sıfır yedi T L fiyattan tarafımızca gerçekleştirilmiştir diye. Burada arkadaşlar tablo verilmiş. yüz bin adet pay geri alımı yapılmış on beş Mart'ta. Bundan önce Hedef Girişim Sermayesi yedi Mart'ta alım yapmıştı arkadaşlar. Orada da beş yüz bin adet. Yine iki Mart'ta altı yüz bin adet. Mart ayında ayın ikisinde, yedisinde ve on beşinde alım yapmışlar. Şubat'ta da arkadaşlar bayağı bir alım yapılmış. Şubat'ta da Şubat'ın üçünde, on dördünde, yirmi birinde, yirmi ikisinde, yirmi dördünde ve yirmi beşinde bayağı bir alım yapılmış arkadaşlar. Diğer şirket haberi Dardanel ile ilgili. Burada da özet bilgi Dardanel Midye Üretim A Ş kurulması hakkında. Haber detayı şöyle. Şirketimizin on beş Mart iki bin yirmi iki tarihli yönetim kurulu toplantısında şirketimizin kara midye üretim faaliyetlerinin büyütülebilmesi ve etkin yönetilebilmesi amacıyla sermayesinin yüzde yüzü şirketimize ait beş yüz bin T L kuruluş sermayeli Dardanel Midye Üretim A Ş ünvanı ile şirket kurularak mevcut midye üretim faaliyetlerimizin bu şirkete devrine karar verilmiştir diye belirtilmiş. Diğer şirket haberi Tekfen Holding ile ilgili. Burada da özet bilgi yeni proje kazanımı haberi. Haberde şöyle: otuz bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihli açıklamamızla Chiyoda A D ortaklığı ile Northfield East projesi E P C bir paketine ait Common of Sites iki genel inşaat montaj işleri için sözleşme imzaladığını duyurduğumuz bağlı ortaklarımızdan Tekfen İnşaat ve Tesisat A Ş konu kapsama ilave olarak altmış milyon A B D doları bedelli iki borulama ön imalat paketi ihalesini kazanmıştır. İmzalanan zeyilname ile projenin sözleşme bedeli mevcut metraja göre yaklaşık dört yüz kırk sekiz nokta altı milyon A B D dolarına ulaşmıştır. Yani rakam gayet büyük arkadaşlar. dört yüz kırk sekiz nokta altı milyon A B D dolarına rakam ulaşmış. Tekfen'le ilgili böyle bir haber. Diğer şirket haberi CarrefourSA ile ilgili maddi duran varlık satışı haberi. Haber detayı da şöyle. Şirketimize ait Antalya Muratpaşa'da bulunan arsaların on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde yüz yetmiş milyon Türk lirası bedel ile satışı tamamlanmış ve satış bedeli nakden tahsil edilmiştir diye bir haber. Diğer şirket haberi Jantsa ile ilgili özel durum açıklaması. Burada da özet bilgi J M V Jant Sanayi Ticaret A Ş Olağan Genel Kurulu sermaye artış kararı diye belirtilmiş.
Haberin detayı şöyle. İştirakımız J M V Jant Sanayi ve Ticaret A Ş yirmi iki sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde yapacağı olağan genel kurulda sermayesini seksen iki milyon yirmi bin T L'si yirmi beş milyon T L artırılarak yüz yedi milyon yirmi bin T L'ye çıkarılacaktır. Artırılan sermayedeki paya Jantsan'ın yüzde elli ile bir milyon iki yüz elli bin adet on iki milyon beş yüz bin T L'lik hisseyle katılmasına bugün yapılan yönetim kurulu toplantısında oy birliğiyle karar verilmiştir. Diğer yüzde ellilik kısma iştirakın İtalyan ortağı M V İtalyan katılacaktır. Ortaklık hisse payımız yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuz seksen birden yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuz seksen beşe çıkacaktır. Nakit sermaye artışı için on iki milyon beş yüz bin T L yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde iştirakımıza ödenecektir. Toplam yirmi beş milyon T L nakit sermaye artışı iştirakımızda binek oto ve hafif ticari araç jant üretim kapasitesinin artırılması için yapılmakta olan yatırımlarda kullanılacaktır. Şirketin üretim kapasitesi ilave hat ile birlikte bir buçuk milyon adetten üç milyon adete çıkacaktır. iki bin yirmi iki yılı için devreye alınması öngörülmektedir. Yani burada ilave hat, yani, e, üretim adet kapasiteyi iki katına çıkarıyor arkadaşlar. bir buçuk milyondan üç milyona çıkacakmış ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde devreye alınması da öngörülmekteymiş. Ray Sigorta ile ilgili de iki bin yirmi iki yılı Şubat ayı prim üretimi ile ilgili bir haber var. Şirketimizin iki bin yirmi iki yılı Ocak-Şubat aylarını kapsayan döneme ait denetimden geçmemiş tahmini prim üretimi beş yüz seksen bir milyon iki yüz elli bin T L'dir. Prim üretiminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde doksan yedi nokta yirmi dört oranında artış meydana gelmiştir. Yani geçen yılın Ocak-Şubat döneminin neredeyse iki katı prim üretilmiş arkadaşlar. Son haber de buydu arkadaşlar. Ray Sigorta ile ilgili kap haberlerini özel şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.